dinle de yıldızları, şu hutbeyi şiirine, name-i nurini hikmet bak ne takdir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak ile derler. Bir kadiri zülcelalin haşmeti sultanına, birer burhan-ı nur vücudu saniyat. Hem vahdete, hem kudrete şahitleriz biz. şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler mudakkik gözleriz biz. Tuğba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan asanına, bir cemili zülcelalin desti hikmetle takılmış Pek güzel meyveleri biz. Şu semavat tehline birer mescidi seyyar, Birer hane-i devvar, Birer ulvi aşiyane, Birer misbah-ı var Birer gemi cebbar, Birer tayyareler biz. Bir kadir-i kemalin, Bir hakimiz i celalin, birer mucizeyi i kudre, birer harikayı sanat halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dille, yüz bin burhan gösteririz, işittiririz insan olan insanı. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü hem işitmez sözümüzü. Hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize musahharız. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup, birer meczuplarız biz. ...birer mevzu planı